Merhabalar, bugün sizlere MICROSOFT hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. MICROSOFT Corporation, A B D merkezli birçok uluslu teknoloji şirketidir. Bilgisayar yazılımları, elektronik cihazlar, kişisel bilgisayarlar ve bilişim hizmetleri geliştirir, üretir, lisanslar ve satar. Şirket ayrıca masaüstü bilgisayarlar ve sunucular için hem bireylere hem de kurumlara yönelik çeşitli yazılım ve hizmetler geliştirmektedir. Şirketin en çok bilinen yazılımları Microsoft Windows işletim sistemi ailesi, Microsoft Office paketi, Internet Explorer ve Edge web tarayıcılarıdır. Öne çıkan donanım ürünleri ise Xbox video oyun konsolları ve Microsoft Surface tablet serisidir. Microsoft, iki bin on altı itibarıyla dünyanın en büyük yazılım geliştiricisi ve dünyanın en değerli şirketlerinden birisidir. Microsoft, dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Paul Allen ile Bill Gates tarafından kuruldu. Şirket, bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında M S DOS ile kişisel bilgisayarlara yönelik işletim sistemi pazarını domine etmeye başladı ve ardından Microsoft Windows ile liderliğini sürdürdü. bin dokuz yüz seksen altıda halka açıldı. iki bin yılında Gates C E O'luk görevinden ayrıldı ve yerine Steve Ballmer geldi. Ballmer, Microsoft'u bir cihaz ve hizmet şirketine dönüştürme stratejisini benimsedi. Bu kapsamda Microsoft, iki bin sekizde Danger Incorporated'ı satın alarak kendi bilgisayarlarını üretebilir hale geldi ve Haziran iki bin on ikide Microsoft Surface Tablet bilgisayar serisini duyurdu. üç Eylül iki bin on üç tarihinde Microsoft, Nokia'nın cihazlar ve servisler birimlerini ve bazı Nokia patentlerini yedi virgül iki milyar dolar karşılığında satın alarak Microsoft Mobile'i oluşturdu. iki bin on dörtte C E O'luk görevine Satya Nadella geldikten sonra şirket, donanım bölümünü küçültmeye ve bulut bilişime odaklanmaya başladı. iki bin on dörtte Microsoft, başarılı İsveçli yapımcı Mojang şirketini de iki virgül beş milyar dolar fiyatına satın almıştır. Microsoft artık sadece bir yazılım şirketi değil, ayrıca iş ve eğlence dünyası için geliştirdiği donanımlar ile de adından söz ettirmektedir. Visual Studio ve Microsoft Flight Simulator gibi büyük ve önemli çalışmaları da bulunmaktadır. En büyük satın alımları Mayıs iki bin on birde sekiz virgül beş milyar dolara aldığı Skype Teknoloji ve iki bin on altıda yirmi altı virgül iki milyar dolara aldığı LinkedIn'dir. iki bin on beş itibarıyla Microsoft, P C işletim sistemleri pazarında ve ofis yazılımları pazarında pazar lideridir. Ancak tüm işletim sistemleri hesaba katıldığında liderliği Android'e kaptırmıştır. on sekiz Mayıs iki bin on altıda ise Microsoft akıllı telefonlardan beklediği verimi alamadığını belirterek Nokia'yı üç yüz elli milyon dolara Foxconn'a sattığını açıkladı. iki bin yirmi yılında Bill Gates teknoloji danışmanlığı görevinden istifa etti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.